Tat duyusunu konuşmuş muyduk Banu Hocam? Tat. Tat duyusu konuşmuş.
Konuşmamışız. <laughs> Konuşmadık.
<laughs> Ne çok duyumuz varmış be.
Ne çok.
<laughs> Tatı konuşmadık. Evet, kokuyu, görmeyi, işitmeyi konuştuk ama tatı konuşmadık. Bu da yine bence çok önemli aslında. Otizmli çocuklarda yine bu aralar çok gözlemliyorum. Çok fazla seçici yeme var. Bunu da konuşalım bence.
Yani burada seçici yemenin altındaki kısım çok önemli aslında. Yani tat kısmında şimdi birden farklı etken olabiliyor. Koku tatı etkileyebiliyor. Taktil tatı etkileyebiliyor. Çünkü zaten çocuk farklı dokulara ya da farklı cisimlere dokunmaktan hoşlanmıyorsa ağzına da siz ona farklı bir şeyler verdiğinizde bundan hiç hoşlanmayacaktır zaten ve onu denemek istemeyecektir. Dolayısıyla bu tat kısmında ya da seçici yiyicilikte altyapıya bakmak gerekiyor. Benim şimdiye kadar karşılaştığım noktalarda beden farkındalığı hassasiyeti, taktil hassasiyeti varsa seçici yiyicilikte peşinden gelen bir şey oluyor aslında. Koku da aynı şekilde aslında bunu tetikliyor. Burada da tabii ki bu ilk dönem çok önemli. Yani anne ek gıdaya geçiş dönemi, bu geçerken ki işte memeden ayrılış dönemi, anneden ayrılma kısmı, bunların hepsinin de bir psikolojik boyutu da var tabii ki. Ama bizim için duysal olarak baktığımızda bu tüm alanları değerlendirdikten sonra eğer salt duyusalsa tabanındaki duyusal hassasiyetlere bakıyoruz. Bu noktada ben titreşimli diş fırçası ailelere çok öneriyorum. Eğer hani çocuk bu konuda rahatsız olmuyorsa ağız içi masajları destekleyebilirler. Ben öncelikle sıcak soğuktan gidiyorum. Tat çünkü biraz daha riskli olduğu için mesela küçük küçük şey yapıyorum diyorum. İşte havuçlar, salatalıktır, bunları buzdolabında durup çıktıktan sonra ağzına verin. Ya da böyle sert, çıtırtılı, kıtırtılı şeyleri seviyorsa ona yönelik birazcık daha önerilerde bulunuyorum. Burada çocuğun bu tat ya da seçici yemesine eşlik eden diğer duysal çıktıları da bizim için önemli oluyor. Bu alanda yine diğerleriyle beraber bunu destekliyoruz. Biraz önce dediğim gibi bir tanecik dene, bir tane bezelye dene, olmadı iki tane dene falan şeklinde değil de hani mesela yoğurt çok seviyorsa yoğurtla beraber ya da atıyorum işte smoothie şekline çevrilebilir. Hani çiğneme mi? Burada çiğneme, yutma, tat, koku, doku hepsi araya girdiği için tüm bunların ayrıntılı olarak değerlendirilip bunların çıktılarına göre önerilerde bulunmak daha doğru oluyor. Ama ağız içi uyaranlarda Ben titreşim diş fırçasını çok kullanıyorum. Fırçanın ucunu parmağını çok emiyorsam özellikle ağzına sürekli bir şeyler almak istiyorsa özellikle o çok güzel oluyor. Farklı büyüklüklerde sakız öneriyorum. O da çok destekleyici oluyor. Özellikle böyle kocaman kocaman olabilen şekerliler ama yutmayacaksa tabii hani burada o kısmı da çok önemli. Onun için hani her çocuk için söylemiyorum bunları yani. Onun altını çizeyim, sonrasında yanlış anlaşılma olmasın. Onun dışında başka böyle
Şimdi fırçayı hani
dondurulmuş meyveleri öneriyorum.
hı hı. Diş fırçasında hani onunla etkinlik yapma gibi mi yoksa fırçalama için onu kullanmak mı hocam?
Fırçalamak için onu kullanmak gibi olabilir. Ağzın içine masaj yapmak, dişlerine, yanaklarına, dillerine gibi. Yani ağzın içinde onu tutmak, dudak çevresinde onu tutmak olabilir. Onlar uyaran masaj gibi olabilir o çocuklarda. Özellikle hani uyarıcılık için, hani hiporeaktifse çocuk onu artırmaya yönelik hani etkileyici olabilir. Farklı tatlarda diş macunları da var biliyorsunuz. Onlar kullanılabilir. İşte fırçanın ucunu buzlu suda tutarsanız o biraz daha farklı bir etki yaratabiliyor. O tarz etkinlikler yapılabilir. Sakız çiğnemeyi dediğim gibi çok öneriyorum. Ya da böyle çerezli seviyorsa da fındık, fıstık, ceviz, hani bunlar çıtırtılı kıtırtılı şeyler, onlara uyarıcı olabilir.
Hı hı.
Püre yapmayı önermiyoruz <laughs> tabii ki. Yani onu mümkünse püre haline getirmeyi önermiyorum. Hani o vitamin de alsın diye sürekli püreleştirmek, yani 5 yaşına gelmiş ama hala püre yesin diye istemiyoruz. Mümkün mertebe. Hani bu noktada birazcık daha dediğim gibi yemek kısmı çok hassas. Burada biraz daha dil konuşma terapisti arkadaşları da işi düşüyor o noktada. Çünkü yutmada mı, çiğnemede mi, hani o kısmı iyi ayırt etmek gerekiyor. Çünkü çiğneme de başlı başına bir yoğun kaslarla ilgili yoğun ve proprioseptif sistemle ilgili önemli bir alan. Hani o kısımları da iyi desteklemek gerekiyor. O şekilde yapabilirler, destekleyebilirler.
Evet. Bir de şey hocam hani şimdi o bir başlıyor belki çocukta hassasiyet. Hani bu öğrendiklerimizden de şunu vurgulayabiliriz aslında. Hani bunların hepsi belli bir çalışmayla, belli etkinliklerle, belli bir yapılandırılmış nesnelerle aslında değiştirilebiliyor bu çocuklarımızda. Yani bazen şimdi bu çocuk da işte tercih etmiyor deyip işte hala 5 yaşına gelmiş ve püreden devam edilebiliyor. Yani o artık hani alışıyor çocuk, çocuğun alıştığına aile uyumlanıyor ve böyle devam ediyor. Ama bunun da hani buradan bir çözümü olduğunu, işte bunun değiştirilebilir olduğunu hani en azından bunu da bence vurgulamış olduk.
Evet.